Merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Bugün çok önemli bir konu olan akran zorbalığından bahsedeceğim. Biliyor musunuz? Bazı çocuklar başka çocuklara kötü davranabiliyor. Buna akran zorbalığı diyoruz. Akran zorbalığı, bir çocuğun başka bir çocuğa bilerek ve tekrar tekrar zarar vermesi ya da üzmesidir. Bu zarar sözle, davranışla ya da dışlama yoluyla olabilir. Akran zorbalığının bazı türleri vardır. Bunlar şunlardır. Sözel zorbalık. Kötü sözler söylemek, lakap takmak, alay etmek. Fiziksel zorbalık, itmek, vurmak, tekme atmak, eşyaları almak ya da kırmak. Sosyal duygusal zorbalık. Grupların dışına itmek, oyunlara almamak, dedikodu yapmak, siber zorbalık. İnternetten kötü mesajlar yazmak, başkalarının fotoğraflarını izinsiz paylaşmak. Peki zorbalıkla karşılaşınca ne yapmalıyız? Hayır demeliyiz. Güvendiğimiz bir büyüğe, öğretmen veya aile bireyine anlatmalıyız. Zorbalık yapan kişiye katılmamalıyız. Zorbalık gören bir arkadaşımıza destek olmalıyız. Ali, Mert'in oyuncağını izinsiz aldı. Bu doğru bir davranış mı? Hayır.
Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Sen bizimle oynayamazsın.
Zeynep'i dışladılar. Bu da zorbalıktır. Zorbalık sadece kötü davranmak değildir. Yardım etmeden izlemek de yanlıştır. Hayır de, biri sana kötü davranıyorsa güçlü ve net bir sesle yapma de. Güvendiğin birine anlat. Mutlaka bir büyüğe anlat. Saklamak çözüm değildir. Başkalarına yardım et. Bir arkadaşına zorbalık yapıldığında onun yanında ol. Birlikte daha güçlüyüz. Unutma, hepimiz farklıyız ve bu çok güzel. Zorbalığa karşı durabiliriz. Çünkü en güçlü çocuklar arkadaşlarını koruyanlardır.